Retentio secundunarium. Yavru zarlarını atamamış hayvanımız. Halk arasında eş almada deniyor. Arkadaşlar bu retensiyo olgusu genelde zor doğumlarda oluyor. İkiz doğumlarda. Vitaminsiz olan hayvanlarda genellikle oluyor. Kalsiyum eksikliğinden kaynaklanıyor. İlk önce 48 saat bir süre veriyoruz hayvana. Kendisi atabiliyorsa atıyor. Bu sürede oksitosin hormonu yapabilirsiniz. Bazen doğumlarda sancı olmadığı zaman yavru zarlarını atamıyor hayvanımız. Oksitosinle sancı veriyoruz hayvana ve eşli atmasını sağlıyoruz.
Tüyü takıyor lan başına. Neyse.
Eğer bu eş içeride kalırsa
Kaç derece sıcak?
hayvanı zehirlemeye başlıyor. Bu zehir kana geçiyor. Daha sonra memede mastitlere sebep olabiliyor. Ayaklara bile vurabiliyor. Ayakta bozukluklara bile sebep olabiliyor. Döldürtmede sıkıntı yaşayabiliyoruz. Şu an içeride aynı insanın gömleğindeki düğmeleri sökersiniz ya, o şekilde tek tek koparıyoruz. Güzelce temizledikten sonra antibiyotik tedavisine başlıyoruz. Eşini aldık, içeriği temizledik. Şimdi rahim içi kaplarını atıyoruz. Bir sağ kornu, bir de sol kornuya.